Yavuz bana bak.
Heh.
Yaptığım yerleri çek, yapmadığım yerleri çek.
Tamam, hepsini çekeceğim şimdi. Yapılan yerler, yapılmayan yerler.
Yapılmayan yerleri de inşallah bugün birazdan bitireceğim.
İnşallah.
Abi, ne yapıyorsun sen ya?
He. Ben sen orada biraz kenardan git, sonra çamurlu.
Aha.
Dedim Allah'tan ne yapalım ha? Canım sıkıldı dedim, çapa yapayım diye.
Heh.
Sen ne?
Burasını şey yapacağız ya.
Toprağa yöneldim. <laughs>
Buraya şey ekeceğiz, patates, <laughs> soğan, tütün, pamuk, mısır.
Soğan. Aha. İyi be, güzel be.
Biraz şey yapıyoruz ya, bahar temizliği gibi yani. Dün akşam halıyı yıkadık içeride, halı yıkama makinesini. Bu akşam boyanacak.
Ne yap? Başka bir şey söyle. Koy bir paspas şeyine. Her taraf temiz gözüküyor. Daha güzel olacak bence.
Orada şey yapacağız, boya yapacağız. Ondan sonra da sağ olasın abi, teşekkürler.
Kolay gelsin.
Ne biçim Mehmet iş yapıyorsun diye seni kameraya mı çektiler?
Ya.
Ya.